Hu hu. Hadi bakalım. Ben seni sevdiğimi de dünyalara bildirdim. Ben seni sevdiğimi de dünyalara bildirdim. Bulem, ben vampirim. Teşekkür ederim. <clears throat> Buradan şöyle çıkalım. Hop. Aa, selamun aleyküm, ne arıyor? Ben de iyiyim. <laughs> Ha, bizimkiymiş lan o. <laughs> Bir an dedim.
Ben elektrik odasına görevimi yapmaya gidiyordum.
Hı.
Yolda kaç numara bakayım?
Kimi gördün?
dokuz numarayı gördüm.
Oo, kesin o o zaman.
O taraflardaydı yani ama elektrik odası tarafında değildi yani ben elektrik odasına doğru giderken. Görevimi yapacakken de iki numarayı ölü gördüm, bildirdim.
O zaman dokuz vampir.
Yani ben ilk başta okuma odasına gittim. Ki yani görevimi yaptım. Oradan manzarada yıldızları izlemeye yaptım. Önümde yedi numara vardı. yedi numara elektrik odasına girdi. Ben bara doğru gidiyordum ki yedi numara raport verdi. yedi numara değil. Ben yani hiç kimseden şüphelenmiyorum. Hiçbir şey görmedim ve bilmiyorum ya.
Kanka ben elektrik odası tarafında bile değildim birincisi. İlk önce e, görevimi onarım hattını yaptım lobide. Pardon, oyunun salonunda. Ondan sonra fotoğraf görevimi yapıyordum, birleştim. Hatta yanında bir konuşuyordu yani o da söylerse iyi olur.
Hı.
Safe'lerse işte <laughs> bir şeyler diyordu ama anlamadım yani de. Kanka bile değildim. Hani anlamadım ne.
Depodaydım. Ee, depodan sonra mutfağa girdim. Ee, bir numara da oradaydı. Sonrasında restoranta doğru giderken report geldi.
Hangi çanta?
Arkadaşlar oyun başlangıcında lobiden mutfağa girdim. O sırada telefonum çaldığı için mutfakta bir hareketsiz kaldım. Bir şey görmedim, duymadım.
Pis vampir.
Ee, ben bir şey görmedim, görevlerimi yapıyordum.
Ben tam üç numarayı öldürecektim. Ama rapora bastınız, öldüremedim.
<laughs>
Bilmiyorum. Ama dokuz numaraya o vereceğim ben. dokuz kesin vampir.
Arkadaşlar ben görev yapıyordum.
Hı.
Hiç kim dedim kime ölürseniz verin.
Bir de Selcan dinleyelim.
Dört numara açıklamana hayran kaldım aşko. Dokuz numara misafir odasında yapboz görevini yapıyordu. Ben de içecek satın aldım. Sonra açık havuza geçecektim. Hatta geçtim. Veri yükleyecektim. Rapor geldi. Ben nedense bir sekizden şüphelendim. Dört sen de büyük ihtimalle şaka yapıyorsun ama ben sekizden şüphelendim. Niye bilmiyorum. Dedi yani ben gittim sonra yedi raporladı falan. Olabilir yani, kesip gitmiş olabilir.
Evet, o zaman ne diyoruz?
Bir ya da sekiz
Dokuz numara ben
Hayır.
bence de.
seni elektrik odasında gördüm demedim.
Önce gitti. Benim önümdeydi.
Ben elektrik odasına gitme, giderken yolda gördüm seni dedim yani.
Benim önümdeydi.
O tarafta gördüm demedim yani seni.
Hmm. O zaman ameliyat başarılı geçti ama hasta öldü
O
Ya
diyorsunuz.
tarafta gördüm dedin.
vampirlerden birisi beni öldürebilir mi ya? Dokuz beni öldür.
Kanka ki olsam ilk seni öldürürdüm biliyor musun?
Arkadaşlar sekiz numaraya verir misiniz? sekize verelim.
Bence sekiz değil ya. dört gibi geliyor bana.
Hayır, senin ben beynini sikim,
Bence de
Manipüle
manipüle böyle bir şey olabilir.
dört değil, dört.
Asla asla kimseyi oylamayın. Çünkü neden? Ben tek tek hepinizi kesmek istiyorum. Kesinlikle, kesinlikle. Hadi bir tane daha. Hayır, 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 hayır. Espri yapacak yeri buldun da dört numara. Kendin elettirdin ya. Ya dört numara yapma ya. <clears throat> Ha ben lobi, pardon bu tarafa gidiyorum değil mi? Haklısın aynen. Ben seni sevdiğimi da dünyalara bildirdim. İnsan şu... Aa, yapmamışlar.
Elektriğe gel, gel acil.
Elektri. Elektriğe git. Kim bilir ne vardı orada. Nay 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 ray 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 ram. Ray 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 ram. Gel gel. Ne ördün? Şuraya girelim bir. Merhaba Naz Özkan, ne haber? Nasıl gidiyor? Naz. Ne ördün yav? Yav Naz ne ördün?
Aa!
No. <clears throat> Allah seni kahretmesin. <clears throat>
Bir numara vampir. Net info veriyorum. Dokuzu kesti elektrikli. Elektrik odasında tektik biz. Kapılar kapanmıştı. Ben vardım, dokuz vardı, bir vardı, biri daha vardı. Sonra kesti, vente girdi hop diye.
Yani ben mi ya? Güvenlik odasına gidecektim ki zaten elektrik odasının kapısı kapalıydı. Ben başındaydım. O sırada altı numara. Ben yani açık havuzda altı numara gördüm. altı numara olsaydı beni öldürürdü. altı numara bir numara diyorsa o zaman bir numara.
sekiz var ya, canımızı okudun ya. Bir numara var, tamam vampir birini kesti. Diğeri de vampirdir de kesin süresi yetmemiştir. O yüzden kesememiştir. Bir numaraya verelim oyumuzu. Bir numara inşallah inceye aldın.
Yani vampirin biri benim. Görmüşsünüz. Yani buradan neyse ya ben demeyeceğim bir şey. Yani altı numara böyle de adam satılmaz ya. Söylemeden rahat edemezdim. Vampir vampiri satar mı sence? Neyse vampir benim arkadaşlar, sat.
<laughs> Üçkağıtçı.
Hadi boylayın.
<clears throat>
Arkadaşlar ben bir numarayı gördüm. Ben görev yapıyordum. Hmm, Ee, önümden geçti bir numara. Ben görev yaptıktan sonra birisini öldürdüm. Kime veriyorsanız verin.
Lan bir numara önünden geç diyorsun.
Gerizekalı bir numara. Ben vampir olsam diğerini de bir dakika diğerini de ben öldürürdüm. Seninle birlikte vente girerdim.
İşte
Farkındaysan çocuk değilim. Oynamayı da biliyorum seviyeme.
işte başka birini kestiysen süren yetmediyse. <laughs>
Yani bir dakika Selcan niye düzgün konuşmuyorsun?
Lan yok ya.
Olmasa ben ne olabilirsin? Verebilirsin yani.
Yani Selcan vampiri sattın ya, helal olsun sana. Arkadaşlar vampirin biri benim.
Ben ben değilim bak.
Önce altıya verin. Önce altıya verin hadi.
Yani.
<laughs>
Önce altı.
Ya onu bir elektreydik. La oğlum hadi la. Aha vallahi eğlenmedi. <laughs> Ay, çok iyi. Çok iyi çok iyi hadi. <laughs> Ya birini kesmiştim ben. Sürem yetmedi. Yoksa kesecektim. Yediği kestiydim.
Olsun. İnşallah double atarlar.
La double ne atacaklar ya? La burada kaldım.
Gel gel.
<laughs> Git hadi. <laughs>
Double.
Ya adamsın ya.
<laughs>
Ya ben yediği kestim de sürem yetmemişti kesmeye.
Ayıp ya.
<laughs> Canın yerim. <laughs>
On numara adamsın sen Mehmet.
Ya süre, sürem yetse kesecektim de kesemedim Selcan'ı.
Lan ben diyorum bu niye kesmedi gitti diyorum.
Öf susun be.
Tamam sustuk, özür dilerim.
Geri zekalı.
Haklısın, gerizekalıyız.
Düzgün konuş bacım.
Boş ver. <laughs>
Büyüksün abla.